Herkese yeni bir Draki videosundan selamlar. Bakalım. Yine bir şansımızı deneyeceğiz. Sadece 1'deyiz ama flash'ımızı almamışlar. Şuradan bir flash alayım. 10 adet numlock kapalı. Adet flash'ımızı aldık.
Microphone muted.
Sound
PS'yi de kapatalım. Flash'ımızı bastık. Sonra bir 4 tane daha Delos VP materyal toplayıp bir de onu deneyeceğiz. Lan bileti almamışım. <coughs> Allah be. Buraya geçtik. Hemen girelim Draki'mize. Başlayalım. Şöyle inventory'yi de açalım. Bak şu yaratıklara bir 70'te tek atayım be. GM Master. Daha ne yapalım bu çara? LR biraz daha vuraydı iyiydi moblara. Bir tane kutuyu kapladık. Evet. Şöyle açalım inventory'yi de. Çıkmasın. Daha kıtladık. Şara itemleri koyduk. Ronset'i vesairesini de. Rep 15'e de kastık. Ama anti yok çarda hiç. Tamam. Anti olmadığı için de Meleğe karşı çok fazla bir iş yapamıyoruz maalesef. Evet. Şöyle şu anki hedef Draki Pendant Class Belt. Veya Belt of Quickness o da olabilir. Fire element aldık. Anti hiç yok çarda hiç. Hiç. Evet. Evet. Evet dedik. Yeni odaya geçtik. 2'nin 4'ündeyiz. Şu zamana kadar aldığımız droplar burada. Şöyle göstereyim. Lucky aldık. Şimdi üstünde yer kaplamasın.
2'nin altısına geldik. Şu ana kadar pek drop'umuz yok. Bir tane alt draki saplımız var. Oldu derken. Geçtik abi 3'ün birine. 3'ün birini mi alacağız? Bakalım ne alacağız. Tak. Tak. İkisine geldik. 3'ün 3'ündeyiz. 3 adet old draki'miz var. Bir adet fire elementimiz var. Ve 3'ün 4'ündeyiz. Devam edelim. Top alamadık. Devam. Bir adet daha Draki Supply Box aldık. 4 Draki'miz oldu. Bir fire elementimiz var. Devam. 4'ün birine geldik. Yavaş yavaş sonuna yaklaşıyoruz. Bir adet daha fire element geldi. Bir adet superior geldi. Fire element daha aldık. Şuraya hala bir değişiklik olmadı ya. Drop şekli. Bence oyunun en geride kalan bölgesi burası ya, etkinlik açısından. Bir adet daha superior aldık. Bir adet daha old drake aldık. Bir adet de fire element aldık. 4'ün 5'i iyi geldi bize. 4'ün 6'sından bir drop alamadık galiba. Evet. Geçelim yavaş yavaş son kata. 5'in birindeyiz. 4 adet fire element, 5 adet old drake, 2 adet superior aldık. Şimdi şu bosslara geçtik. Mesela buradan başlasın abi KC atmaya. Bu son bosslardan. 8'deki Santa'da kasıyorduk. Şimdi yok artık. Bir de kasamıyoruz eskisi gibi.
Baksana bunlarda falan yok KC. Sadece son yaratıkta var. Dostların hepsinden aslında oğlum. Ezikten sağlama doğru. Yalamadık. Son boss'tayız. Sadece bunda KC var. O da 0.12. Hı. Ve baş aldık. Dört abi bize. 4 Fire Element aldık. 5 Old Drake aldık. 2 de Superior aldık. Kırmızıdan gene alamadık. Hadi abi çıkart bizi. 4 tane daha Deles Weapon alacağız şimdi. Maradona geçelim. Şuradan gezmeye başlayalım bakayım. Var mı pazarda? Pazar seyircimiz yok. <coughs> Gariban işi geziyoruz böyle. 15 çok pahalı. Bakalım. Direkt benden tık. Ne bu? BBSB. İş yapmaz ya. Antisi çok bir Drake lazım bize. Ve health bonus. Tap ne bu, FR mi? FR 19. Da çok. 12 mi ne vardı şurada ileride? 10B'ye koymuş. Gezmeye gerek yok. 2 tane varmış. Alalım abi ikisini de. Lan. 20 kaça koymuş lan? 10B değil miydi bu? Tamam 20'ye mi gitti? Kaça koymuş? 8 oldu. 2 de bundan alak. 10 adet. Bir de gidek şeyden CZ'den bir Navitrini alalım. Shadow Peace. 35 5 para istiyor. Bakalım bakalım.
Çektik bir 5'e. Önce şu Draki kutularını kırayım ya. 5 adet hemen. Ha, bir pendant. Buradan bir pendant. Stone pıtı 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 atıyor, pıtı pıtı pıtır. Aç çöpe, aç çöpe, aç çöpe. 5'e koyduk, 10 koyduk. Beri kitap. Castellan Sword attı. 200 Sword. Bir bakayım para etmiyorsa da. Çat çat diye 6'ya atak, 7'ye tırnaya atak. Ne artı birmiş, 7 sandım ya. <coughs> Warrior Pendant. Şurada Castellan Sword vardır illaki. Pazar SC'sizlik çok kötü bir şey ya. Ulan bu kadar ediyor mu? Ha, bu dagger'mış. Bizimki sword değil mi? Evet, one sword. Neyse, bu video daha fazla uzamasın, ben bir bakayım. Eğer basmak istersem videonun sonuna tekrar eklerim. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.